Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle tekrardan ICO kripto projelerini tanıtmaya devam edeceğim bir seriye başlamak istiyorum. Ve arkadaşlar bu da serimizin yine ilk videosu olacak. Bu platform arkadaşlar LoveHat platformu. Bu arkadaşlar kripto sektörünün en iyi anket projesi olarak geçiyor. Bu da platformumuzun ana ekranı arkadaşlar. Bu linki de zaten platformun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dil seçeneklerine gelip Türkçe seçeneği mevcut dostlarım. Bunu seçerek daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burası platformumuzun dediğim gibi ana ekranı. Burada arkadaşlar ana sayfa kısmında bir numaralı oyna kazan kriptosunu görüntüleyebiliyorsun. Burada arkadaşlar ön satışları devam ediyor. Gelip buradan satın alabilirsin arkadaşlar. Burada kendi kripto para birimlerinin ne kadar da fiyatı olduğunu buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar teknik doküman ve denetim kısmından burada kendi sosyal medya ağlarını gelip inceleyebiliyorsunuz dostlarım. 10.000 dolar kazanma şansı için oyla kısmını görüntüleyebilirsiniz. Katılmak ücretsizdir. Sadece oy verin ve katılmak için e-posta sizi gönderin diyor arkadaşlar. Buradan gelip kazanmak için hemen oy verebiliyorsunuz dostlarım. Bu kısma gelerek oylayarak para kazanabiliyorsunuz. Burada 10.000 dolar kazanmak için oyla kısmına gelip detayları inceleyebilirsiniz. Burada nasıl oy verileceğini gelip görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi zaten bu platformun tanıtım mantığı zaten ben de arkadaşlar detaylı bir şekilde platformu birlikte inceliyorum. Bunun zaten size anlatma yani platformu size paylaşmamın sebebi bu platformu öğrenmeniz ve tanımanız arkadaşlar. Buradan geri çıkalım. Burada arkadaşlar biraz daha aşağı indiğimizde buradaki platformla alakalı arkadaşlar bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Nasıl stake edeceğinizi, oyla ve kazan mantığını, topluluğun gücünü, burada nasıl çalıştıkları kısmına gelerek tokenleri stake edin, öne çıkan anketleri oylayın, ücretsiz kripto kazanın, özel anketler oluşturun ve kazanı kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada Elon Musk'ın komik bir fotoğrafı yer alıyor dostlarım. Oylama kısmında gördüğünüz gibi anket sonuçlarını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Trump'ı, Ronaldo'yu, Kim'i, Musk'ı ve TT arkadaşlar gelip ankette oylamışlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gelip anket kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gelip siz de anketlere katılarak anketlerden para kazanabiliyorsunuz. Panel kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yani yapılan anketlerin arkadaşlar burada oylamasının listesini gelip görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Bir sonraki ankete gelip siz karar verebilirsiniz. Yol haritası kısmına gelecek olursak burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yıllara göre arkadaşlar tarihlere göre işte platformu geliştireceğini ve nelerin çıkacağını arkadaşlar gelip buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Burada ekip kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar ekiplerini göstermişler. Gayet de komik olmuş. Burada arkadaşlar nasıl alınacağı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ethereum ile USD olarak arkadaşlar gelip buradan tokenleri satın alabiliyorsunuz. Daha fazla yardım kısmından daha detaylı bir şekilde arkadaşlar yeni başlayanlar için kripto rehberine hoş geldiniz diyor. Siz de gelip arkadaşlar MetaMask'ı yükleyerek cüzdanınızı oluşturuyormuşsunuz.
Cüzdan şifrenizi oluşturarak kurtarma ifadeni yedekleyin. Ethereum ağına bağlanın ve coin'i aktarın diyor arkadaşlar. Gelip size bu şekilde arkadaşlar hem mobil ve tablet kullanıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı gelip buradan size her detayını göstermişler. Bu platform gerçekten çok güzel ve sizin de bilmenizi istedim arkadaşlar. Böyle şeyleri araştırıyorum ve sizler için paylaşacağım. Burada soru cevap kısmına gelip okuyabilirsiniz. Buradan da satın alma kısmını görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Buradan hakkında kısmını, yol haritası kısmını, nasıl satın alınır kısmını, soru cevap kısmını ve oyla kısmına gelerek de buradan arkadaşlar oylamaya katılabiliyorsunuz. Gelip mesela iki tane şu an anket kısmı mevcut dostlarım. Gelip buradan oylayabiliyorsunuz. Buraya gelip mail adresinize girerek arkadaşlar bunu kabul ederek devam et kısmından gelip işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu platformu size tanıtmak istedim. Buradan arkadaşlar Telegram, YouTube, Discord, Twitter ve Instagram hesaplarına doğrudan bağlanıp daha detaylı bir şekilde platformu inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoları seri halinde atacağım. Siz kendinize iyi bakın. Dediğim gibi platformun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan arkadaşlar detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.